Merhaba arkadaşlar, dut bahçesindeyim, arkadaşımın bahçesindeyim ve dutları toplamaya başladım bile. Vallahi mis gibi dutlar. Evet, biraz da eve götürmem lazım bizimkilere. Harika hepsi. Müthiş güzeller. Evet, bu dut bahçesindeyim. Dutlar da mis gibi olmuşlar. Daha bizim dutlarımızın olması en az bir ay var. Yani Haziran on beş gibi olmaya başlarlar da bugün tarihlerden yirmi Mayıs ve Büyükçekmece'de yirmi Mayıs'ta dut topluyorum. İnanılmaz güzel ve mutluluk verici bir şey. Ben bu dutlardan biraz da kendime ayıracağım. Ee, panna cotta yapacağım bu dutlardan. Nefis bir sütlü tatlı yapacağım panna cotta. Böyle ellerde kırmızı kırmızı oluyor. Harika. Yavaş yavaş heypeme, yani poşetime dolduruyorum dutları. Burada var böyle dutlar. Arkadaşım bahçesine geldim biraz yardım için, böyle sebze ekimde, çünkü bilmiyor fazla bu işleri. O da karşımda benim dutları götürüyor.
Ramazan çok ekşi yenmiyor ki.
Vallahi bana göre güzel Ahmet. Harika dutlar. Vallahi bizim bölgede böyle dut olmaz biliyorsun.
Ekşi ekşi.
Büyükçekmece'de. Yo, bana göre güzel. Ben severim ekşi olmasını. Hoşça kalın.